Şimdi eğer ki bir telefon alacaksanız bu telefon, yani Xiaomi on dört T şu an alınabilecek en fiyat performans en mantıklı telefonlardan bir tanesi. Ama dikkat etmeniz gereken birkaç yön var. Şimdi bu telefonu alırken öncelikle sitelere çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında bu videoda uzun kullanım deneyimini sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi uzun süreler boyunca kardeşim bu telefonu deneyimledi. Ona verdim, o kullandı. iPhone kullanıyordu, bu telefona geçti ve gerçekten oyun konusunda özellikle memnun kaldı. Arada da birkaç bir şey sorarım ona. Şimdi öncelikle satış olarak şunu söyleyeyim. İthalatçı garantili olarak yirmi bir bin T L iki yüz elli altı gigabaytlık modelini alabiliyorsunuz. yirmi üç bin T L'ye de beş yüz on iki gigabaytlık modelini alabiliyorsunuz. Ama ithalatçı garantili, yani, yani burada yurt dışı telefonları alıp I M E çakmışlar. Bu şekilde satıyorlar. Buna dikkat edin. Orijinal fiyatı ise baktığımız zaman şu an yirmi yedi bin T L bantlarında satılıyor ve yirmi yedi bin T L bantlarında bile mükemmel bir telefon olduğunu belirteyim. Öncelikle telefon uzun vadede sizleri çok fazla götürecektir. Artı olarak da öne çıkan özelliklerine baktığımız zaman yüz kırk dört hertz ekran, süper bir kamera, süper bir işlemci, ayrıyeten hızlı şarj destekleri gibi özelliklerle birlikte bu telefon dışında farklı bir telefon almanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyorum. Dış tasarımını son kısımlara bırakacağım. Gelin ilk önce ekran kısmından başlayalım. Şimdi Xiaomi'nin standart olan altı nokta altmış yedi inçlik ekranı Xiaomi on dört T'de bulunuyor. Ayrıyeten ekranımız burada AMOLEDken yüz kırk dört hertz desteğiyle birlikte geliyor ve yüz kırk dört hertz'i kullandığınız zaman bile bataryası bir günü çıkartabiliyor. Bataryası hakkında zaten birazdan konuşacağız. Sürekli açık ekran desteği var. on saniyeyle sınırlı değil, süresiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrıyeten telefonumuzun ekranı dört yüz seksen hertz'lik tepki verebiliyor. Yani dokunduğunuzdan direkt tepki alabiliyorsunuz. Zaten de ekran akıcı, yani ekran yağ gibi akıyor. AMOLED desteği var demiştim. Siyah yerleri tam siyah yapıyor. Bunun sayesinde daha kaliteli bir ekranı bizlere sunabiliyor. Tabii ki de bununla da kalmıyor. H D R on Plus desteği var. D C I P üç renk uzayının tamamını kapsayabiliyor. Ayrıyeten Dolby Vision desteği de bulunuyor. Yani kısaca ekranımız hem kağıt üstünde hem de baktığınız zaman kaliteli bir ekranı bizlere sunabiliyor. Maksimum parlaklığı ise dört bin nit. Bu gerçekten yüksek bir parlaklık. En güneşli havalarda bile telefonun ekranını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ama çok fazla dört bin nitte kullandığınız zaman bataryası biraz hızlı gidiyor. Bunu da söyleyeyim. Koruma kısmında ise ya bir tık eksisi bu. Corning Gorilla Glass beş ile birlikte geliyor. Bunu da ekrana güzel bir koruyucu takarak telafi edebilirsiniz. Ve çok fazla telefonu düşürmemeye çalışın. Yani çok çok dayanıksız değil ama çok dayanıklı bir ekrana da sahip değil. Genel olarak da ekran kısmı kesinlikle yeterli. Yani bu fiyat segmentine mükemmel bir ekranı bizlere sunabiliyor. Şimdi bataryamız burada beş bin miliamper. Dediğim gibi bir gün ortalama kullanımda çıkartabiliyor yüz kırk dört hertz ile birlikte. Ama eğer ki dört bin nitlik parlaklıkta çok zorlarsanız bunu da zaten kendiniz zorlayamıyorsunuz. Normalde çalıştığı maksimum parlaklık bin altı yüz nit. Çok çok güneşli bir yer varsa ya da çok ışıklı bir ortam varsa ekran maksimum kendini dört bin nit alıyor.
Yani telefonun bataryasını hemen bitirmek istiyorsanız çok güneşli bir havada habire kullanmanız gerekiyor. Bu da çok ihtimal değil, yani çok güneşli havada durmazsınız diye düşünüyorum. O yüzden bir günü rahat bir şekilde çıkartabileceğini söyleyebiliyorum. altmış yedi wattla birlikte şarj edebiliyorsunuz. Bu da ortalama olarak telefonu kırk beş dakika içerisinde şarj ediyor. yüzde elli şarj olması ise bir on beş dakikayı falan buluyor. Bu da güzel bir artı. Yani bir yere hazırlanacaksınız, gideceksiniz. Eğer ki yüzde elli şarjı idareli kullanacaksınız, on beş dakika içerisinde bunu doldurabiliyor. Kablosuz şarj desteği gibi özellikler de bulunmuyor. Kutusuna da baktığımız zaman altmış yedi wattlık güç adaptörü çıkıyor. Bunun sayesinde gidip de farklı bir şey almanıza gerek kalmıyor. Son olarak da arka kapak kılıfı, ekran koruyucusu, U S B Type-C kablosu ve belgeleri iğnesi çıkıyor. Dediğim gibi farklı bir şey almanıza kesinlikle gerek yok. Xiaomi'nin en büyük artılarından bir tanesi ne diyor sorduğunuz zaman marka olarak direkt kutusundan bütün aparatları çıkartması. Şimdi batarya kısmında bir eksi bulamadım. Tabii ki de burada beş bin beş yüz miliamper ya da altı bin miliamper olsa biraz daha iyi olabilirdi ama beş bin miliamper de kesinlikle sizlere yetecektir. Kamera kısmına geçtiğimiz zaman öncelikle burada Leica'nın lensleri var. Leica'nın Summilux lensleri kullanılmış. Peki bana soracaksınız Leica'nın lenslerine ya da Zeiss'in lenslerine. Şimdi bir kamerada sensör ne kadar önemliyse siz orada düzgün bir lens kullanmadığınız zaman hiçbir anlamı kalmıyor. Şimdi buradaki elli megapiksellik kamera sensörümüz f bir nokta yetmiş yedi diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Kamera sensörümüzün modeline de baktığımız zaman Sony'nin I M X dokuz yüz altı modeli. Bu kamera sensöründe dediğim gibi Leica'nın lensleri var ve bunun sayesinde hem gündüzleri hem geceleri hem fotoğraflar hem videolarda süper iş çıkartabiliyor. Yani geceleri özellikle fotoğraflar çektiğiniz zaman ışıkları güzel bir şekilde alıp gündüz edasıyla fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Video çekerken de çok düşük ışık yoksa ortamda, yani az bir şey de olsa ışık varsa kalite kaybı olmadan yine videolarınızı çekebilmenize imkan sağlıyor. O S desteği nasıl çalışıyor peki? Bunun da güzel çalıştığını söyleyebilirim. Tabii ki de bir gimbal performansı beklemeyin. Çok tempolu koştuğunuz zaman yine maalesef ki sarsıntıları videolar kısmında görebiliyorsunuz. Ama normal yürüyüş yaparken video çekerseniz ya da hafiften bir hareket yaparsınız bunları yine videolar kısmında engelleyebiliyor. Ayrıca kamera sensörümüzün boyutu neredeyse sıfır nokta yedi inç büyüklüğünde ve bu telefon için kesinlikle yeterli. Gelelim ikinci kameramıza. İkinci kameramız geniş açı kamerası. Bu çok yüksek bir performans vermiyor doğruyu söylemek gerekirse. Yani orta seviyeye göre biraz önde ama üst seviye bir performans alamıyorsunuz. on iki megapiksel değerinde ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Ayrıca gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolarda kesinlikle sorun yok. Bunları yine güzel bir şekilde kayıt edip çekebiliyorsunuz. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda yine güzel performans veriyor ama videolar kısmında tam istediğim performansı alamadım. Gelelim diğer bir kamera sensörümüze, iki x telefoto kameramıza. İsterseniz iki x kayıpsız zoomla birlikte fotoğraflar çekebilirsiniz ya da videolar çekebilirsiniz. yirmi x dijital zoom da yapabiliyorsunuz.
Buna ek olarak da kameramız elli megapiksel derinde ve f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. yirmi x dijital zoom yaptığınız zaman çok kalite kaybı olmuyor ama çok yüksek kaliteyi de bizlere sunmuyor. Yani ikisinin ortasının olduğunu söyleyebilirim. Bu da gündüzleri kesinlikle güzel performans verebiliyor. Geceye geldiğimiz zaman ise fotoğraflarda yine idare ediyor. Videolar kısmında ise kalite kaybı maalesef ki oluyor. Ayrıca şunu söyleyeyim, iki x telefoto kamera ile birlikte fotoğraflar çekerseniz, özellikle bir insanı çekiyorsanız gerçekten fotoğraf makinesiyle çekilmiş efektini biraz yaratıyor ve fotoğraflar mükemmel duruyor. Videolar için de aynısını söyleyebilirim. Biraz arka tarafa yakından çektiğiniz zaman güzel bir blur atıyor ve bence fotoğraflar kısmında çok fazla hoş duruyor. Ayrıyeten log kayıtlar yapabilirken H D R on Plus video kayıt özelliği de bulunuyor. sekiz K videolar çekmek isterseniz maalesef ki çekemiyorsunuz ama dört K'da altmış F P S desteği var. Bu da her türlü yeterli. Yani sekiz K video biraz telefonlar için mantıksız. Yani daha çok büyük bir televizyona sahipseniz o zaman mantıklı oluyor sekiz K ama onun dışında çok mantıklı olduğunu söyleyemem. dört K her türlü sizlere yetiyor. Ön kamerasına da geçtiğimiz zaman burada otuz iki megapiksel değerinde ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Şimdi ön kamerasında yaşadığım deneyimleri anlatmak gerekirse gündüzleri yine güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Işıksız ortamlara geldiğimiz zaman fotoğraflarda yine eh diyebilirim. Videolar kısmında geride kalıyor yine. Yani bir Apple kalitesini tam anlamıyla yakalayamıyor. Ayrıca ön tarafta da dört K'da otuz F P S desteği var. Eğer ki altmış F P S çekmek isterseniz bin seksen p'de kayıtlar yapabiliyorsunuz. E I S desteği maalesef ki bulunmuyor. Ön tarafta titreşimleri biraz alıyor ve H D R on Plus kayıtları yine buradan yapabiliyorsunuz. Yani Xiaomi'nin standart ön kamerasına göre biraz daha güzel ama yüksek amiral gemisi telefonlar kadar da bir performansı ön kamerasından alamıyorsunuz. Genel olarak da kamera kısmının ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani bu fiyat segmentlerine çıktığınız zaman aşağı yukarı diğer telefonlarda aynı performansı veriyor. Hatta bu telefonun ana kamerasının biraz daha güzel olduğunu belirteyim. D X O Mark kamera V beş puanına baktığımız zaman ise burada yüz otuz dört puanları alabiliyor. Diğer telefonlarla kıyaslamak isterseniz de D X O Mark'ın kendi sitesine bakıp diğer telefonlarla sıralamasını karşılaştırabilirsiniz. Şimdi kamera kısmı da bu şekildeyken gelelim işlemci kısmına. Öncelikle işlemcimiz Dimensity sekiz bin üç yüz Ultra işlemcisi. Türkiye'de Dimensity sekiz bin üç yüz olarak gözüküyor. Şimdi bu işlemci Poco X altı Pro'da kullanılıyordu ve bu telefonda da hala mantıklı. İsterseniz bunu bir sene sonra kullanın. Yine bu işlemci mantıklı olacak. Çünkü gerçekten performanslı bir işlemci. Öncelikle şunu söyleyeyim. Telefonumuzun işlemcisi çok fazla ısınmıyordu. Poco X altı Pro'da maalesef ki başta ısınıyordu ama bunu güncelleme ile birlikte yok ettiler. Yani ben bunu söylemiyorum. Poco X altı Pro'nun videosunu çektikten sonra bir güncelleme almış. Şu an elimde yok. Yeni gelen güncelleme ile birlikte ısınma olayını ortadan yok etmişler. Ayrıca bu telefonda dediğim gibi çok fazla ısınma yaratmıyor. Ya da kış olduğu için de ısınmıyor olabilir. Yaz olduğu zaman bir tık belki ısınabilir. Elinizi biraz rahatsız edebilir diye düşünüyorum. Buna ek olarak işlemcimiz maksimum üç nokta otuz beş gigahertz hızlarında çalışıyor. dört nanometrelik üretim ile birlikte geliyor. Burada AnTuTu on puanına baktığımız zaman bir milyon dört yüz bin puanları alabiliyor. Geekbench altı skorlarında ise tekli çekirdekte bin dört yüz otuz beş, çoklu çekirdekte ise dört bin dört yüz seksen puan alabiliyor. Bu da bu fiyat segmentindeki bir telefon için kesinlikle yeterli puanlar. Şimdi oyun kısmına baktığımız zaman telefonda yüz kırk dört hertz desteği var. Bu telefonda yüz yirmi hertz desteği var mı? Evet, P U B G'de en düşük ayarlarda yüz yirmi F P S desteğini alabiliyorsunuz. En yüksek ayarlar alırsanız da altmış karede yani altmış F P S'te oynayabiliyorsunuz. Diğer oyunlar ise yine yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynayabilmenize imkan sağlıyor. Yani Genshin Impact'ta olsun, Call of Duty gibi oyunlarda olsun hiçbir şekilde donma kasma yaratmadan oyunlarınızı akıcı bir şekilde oynayabilmenize imkan sağlıyor. Genshin Impact'ta arada sırada bir drop giriyor. O da çok fazla böyle ayrıntı olduğu zaman oluyor ama bunu çok da sık yapmıyor. Ayrıca telefonumuzun RAM'ine baktığımız zaman minimum on iki gigabaytlık RAM'li versiyonunu iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanı ile birlikte alabiliyorsunuz. Buna ek olarak da U F S dört nokta sıfır depolama biçimi var. Bu da şu an telefon camiasında kullanılan en hızlı depolama biçimi. Yani uygulamalara girerken olsun, arayüzde dolaşırken olsun hiçbir şekilde sorun yaratmıyor ve bunun sayesinde de donma kasma telefonda yaşamıyorsunuz. Uzun seneler boyunca da telefonda donma kasma olayı olmayacaktır. Yani bu telefonu biz bayağı zorladık. Hiçbir şekilde donma kasma yaratmadı. Buna ek olarak kutusundan HyperOS bir nokta sıfır arayüzüyle birlikte çıkıyor. HyperOS iki nokta sıfır arayüzünü de bu telefon alacak. Yapay zeka desteği bulunuyor mu? Tam anlamıyla bulunmuyor ama yapay zeka özelliklerinin çoğunu bu telefonda kullanabiliyorsunuz. Yani bir tane örnek vermek gerekirse sesli notlarda yapay zekayı kullanabiliyorsunuz. Fotoğraf genişletmek istediğiniz zaman fotoğraftaki genişletmeyi mesela sadece bu kareyi aldınız, direkt yan tarafları da genişletebiliyorsunuz. Artı olarak da birçok yapay zeka desteği var. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Genel olarak da telefonun buraya kadar olan özelliklerinde yani ekran, batarya, işlemci, kamera kısmında bence kesinlikle yeterli bir telefon. Her türlü işinizi bu telefon görecektir. En az dört beş sene boyunca da bu telefonu güncel bir şekilde kullanabileceksiniz. Şimdi dış tasarımına baktığımız zaman tasarım olarak bence çok güzel duruyor. Yani ben bu telefonu birkaç kişiye aldırdım. Almadan önce de mesela birisi iPhone on üç istiyordu. Birisi işte iPhone on beş istiyordu. Diğeri Samsung'un farklı bir telefonunu istiyordu. Şimdi telefonu elinize almadan ve gerçekte görmeden telefonun dış tasarımı size güzel gelmiyor. Mesela iPhone on beş isteyen bir arkadaşım vardı. Bu telefonu gördükten sonra iPhone on beşi almayıp direkt Xiaomi on dört T aldı ve dış tasarımı çok çok fazla hoşuna gitti. Dış tasarımında eksisi ne? Maalesef ki arka taraf cam görünümlü plastik, yan taraflar ise dikey bir şekilde metalik görünümlü plastik olarak geliyor. Ama burada kalitesiz bir hissiyatı yok. Gerçekten elinize aldığınız zaman kaliteli bir telefon tuttuğunuzu hissedebiliyorsunuz. yüz doksan beş gramlık ağırlık, yedi nokta sekiz milimlik ise bir kalınlığı var. Uzun süreler boyunca kullandığınız zaman elinizde kesinlikle yormuyor. Genel olarak da dış tasarımı zaten güzel. Arka taraftaki kamera dizilimi olsun, ön taraftan baktığınız zaman çerçevelerin inceliği olsun. Yani hakikaten güzel bir telefon olmuş diyebilirim. Şimdi beş G desteği var ama deneyimleme şansım olmadı. dört buçuk G ile kullandığım zaman da bir sorun oluşmadı. Ama şöyle bir şey var, Turkcell olması lazım. Turkcell'de bazen sallıyorum ki farklı birisini arıyorsunuz. Bir kere dıt diye çalıyor ve otomatik kapatıyor. Bunu da VoLTE desteğinden yapıyor. Eğer ki böyle bir sorunla karşılaşırsanız direkt VoLTE desteğini kapatarak bunu çözebilirsiniz. Bu da küçük bir kronik sıkıntısı ve her hatta yapmıyor. Eğer ki dediğim gibi böyle bir sorunla karşılaşırsanız bunu bu şekilde çözebilirsiniz. Ek olarak da Wi-Fi desteği Wi-Fi altı, Bluetooth desteği ise beş nokta dört olarak geliyor. N F C ve kızılötesi sensör desteği de bulunuyor. Hi-Res ses sertifikası ve Dolby Atmos desteği ile birlikte çift hoparlörün kalitesi olsun, basların ve tizlerin netliği olsun, ses yüksekliği olsun çok çok güzel. Yani ses çok kalabalık bir ortamda değilseniz yine kendini duyurabiliyor. Baslar da güzel bir şekilde vururken tizleri de sizlere baslarla birlikte iletebiliyor. Çift hoparlör olması sayesinde de videoda olsun, oyunda olsun sağdan ya da soldan ses geldiğini sizlere hoparlörlerden hissettirebiliyor. Buna ek olarak da U S B Type-C üzerinden kablolu kulaklığınızı takabiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusu ekranın altından hızlı bir şekilde çalışıyor. İsterseniz de kalp ritminizi ölçtürebilirsiniz. Yüz tanıma ile ekran kilidi açma özelliği var. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Buna ek olarak çift sim desteği var. İsterseniz iki tane fiziki sim kartı kullanabilirsiniz. İsterseniz de bir tane fiziki, bir tane de eSIM kullanabiliyorsunuz. Sudan ise korkmanıza gerek var mı? Kesinlikle korkmanıza gerek yok. I P X sekiz sertifikası ile birlikte telefon suda kendini koruyabiliyor. Siz yine çok fazla zevkine suya sokmayın. Yani telefon suya düştüğü zaman ya da yağmura maruz kaldığı zaman direkt alıp kullanabilirsiniz. Sorun olmayacaktır. Ama gidip de denize vesaire zevkine sokmayın. Son olarak da telefonumuzun dört yıl güncelleme garantisi var. iki bin yirmi dört yılında çıktı. iki bin yirmi sekize kadar bütün Android güncellemelerini ve Xiaomi'nin kendi güncellemelerini alacak. Ayrıca telefonumuzun on iki gigabaytlık sanal RAM desteği var. Yani çok bir etkisi yok. Sözde olduğunu düşünüyorum ben bu sanal RAM olayının. Ama yine on iki gigabayt RAM olacak şekilde de RAM'ini arttırabiliyorsunuz. Genel olarak da eksi bir özelliği var mı diye sorduğunuz zaman, yani eksi bir özelliği eğer ki güneş altında çok fazla kullanırsanız biraz şarjı hızlı gidiyor. Ekran koruması olmadan kullanırsanız ekranın kırılma ihtimali biraz yüksek eğer ki düşerse filan. Siz yine kendi ekran koruyucusu dışında sağlam bir ekran koruyucusu taktırın bence. Ek olarak da hafıza kartı girişi maalesef ki bulunmuyor. Yani aslında hafıza kartı biraz demode kalıyor. Yani eski telefonlar da var genellikle ya da giriş seviyesi telefonlar da var. Bu telefonda olmasını da çok fazla beklemiyordum. Ama bunları bir kenara bırakırsak telefon gerçekten bu fiyatlara mükemmel bir telefon olduğunu belirteyim. İthalatçı garantili almak biraz riskli. Yani yurt dışı telefon almakla aynı mantık aslında baktığınız zaman. Yani belki Trendyol'dan farklı bir yerden alırsanız telefonu iade etme şansınız olabilir mi? Evet, olabilir. Biraz da avantajınız buralarda İthalatçı garanti ile birlikte olabilir ama çok fazla tavsiye etmiyorum. Daha çok biraz daha fazla para verip yirmi altı bin beş yüz yirmi yedi bin T L bantlarına satılan yerlerden almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi telefon şu an bence alınabilecek en fiyat performans telefonlardan bir tanesi. Yani asgari ücretin neredeyse biraz üstüne süper özelliklere sahip bir telefon alıyorsunuz. Bu fiyatlara çıktığımız zaman Samsung Galaxy S yirmi dört Fan Edition da var. Onun da yakında videosu gelecek. O telefon da tercih edilebilir. Ama Xiaomi on dört T'ye baktığımız zaman S yirmi dört Fan Edition'a göre çok çok fazla artısı var. Ben burada hangi telefonu alırım diye sorsanız yüksek ihtimalle Xiaomi on dört T'yi tercih edebilirdim. Tamam, S yirmi dört Fan Edition'ın da artıları var. Bunları da zaten o videoda konuşacağız. S yirmi dört Fan Edition'ın videosu da bir iki haftaya büyük ihtimalle gelir. Onu da kaçırmamak istiyorsanız alt taraftan zil sesini açabilirsiniz. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz tarafsız incelemeler için bana destek olmak isterseniz de videoyu beğenip alt taraftan abone olabilirsiniz. Videoyu gelin o zaman kapatalım. Zaten hastayım, zar zor konuşuyorum. Yani şu an iyiyim ama boğazım gıcık olduğu için ve öksürük bastığı için biraz zor konuşuyorum. Kusura bakmayın bunun için de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.